Selam güzel insanlar. Bugün kesirlerle toplama ve çıkarma işlemini göstereceğiz. Sınavda çıkabilecek sorulara bakacağız. Yarı konu anlatımı yapacağız. Yarı soru çözümü yapacağız. Karıştıracağız. Ortaya bir karışık yapacağız. Kesirlerle toplama işlemi. Bir de ne yapacağız? Ee, kesirlerle toplama çıkarma işlemi sayı doğrusunda göstereceğiz. Bir de ne yapacağız arkadaşlar? Kesir problemlerini çözeceğiz. Bir önceki dersimizde kesirlerle çarpma işlemini işlemiştik. Şimdi bu bir iki konuya da bakalım. Nerede kaldık? Kesirlerin karşılaştırmasını başka bir videoda yapacağız. Şimdi kesirlerle toplama çıkarma işleminden başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne diyor? İki kesirin toplanabilmesi veya çıkartılabilmesi için paydalarının mutlaka eşit olması gerekiyor. Hmm. Bak ne olması gerekiyormuş? Paydalar birbirine eşit olacakmış. Eşit değil ise kesirler genişleterek veya sadeleştirilerek ne oluyor? Paydalar eşitleniyor. Arkadaşlar bak burada birkaç tane örnek vermiş. İki tane örnek vermiş. Burada model üzerinde göstermiş nasıl olacağına dair. Bakın mesela bunları inceleyelim. Burada ne diyor? dört bölü on bir. Evet, bir bütünü ne yapmış? on bir parçaya bölmüş. dördünü taralamış. Burada ne yapmış? Bir bütünü on bir parçaya bölmüş. üçünü taralamış. Toplamış bunları. Ne oldu? üç, dört daha yedi parça oldu. Ama gene bizim bütünümüz aynı. Bakın bütün aynı on bir parça şeklinde. Yani paydamız orada ne oluyor arkadaşlar? Değişmiyor. Mesela buradaki örneği mesela inceleyelim. dört bölü beş nasıl yaptığına dair. dört bölü beş ne yapmış dört bölü beşte? bir bölü üçü toplamış. E nasıl yapacağız bunun toplamasını? Paydaları eşitleyeceksin baştan. Bakıyorsun bunun paydası ne? beş. Bunun paydası ne? üç. E, paydalar eşit mi şu an? Hayır. Ne yapacaksın? Eşitleyeceksin. Nerede birleşir? beş ve üç nerede birleşir? Nasıl bulacaksın bunu? beşin ve üçün bir katı olması lazım arkadaşlar. beşin katlarına baktım. beş, on, on beş. üçün katlarına baktığında işte üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Bakın nerede birleşiyor en erken? on beşte birleşiyor. O zaman biz de ne yapacağız arkadaşlar? on beşte bunların paydalarını birleştireceğiz. Şuraları sildik. Devam edelim. üç ile genişlettim. Burayı neyle genişleteceğim? beş ile genişlettim. Yeni olan kesirleri yazıyorum. Bakın eşittir dedim. Yeni versiyonunu yazıyorum şu kesirin. Eşittir dedikten sonra hop başa dön, yeni versiyonunu yaz. Şimdi geldim buraya. üç ile genişlettim. dördü üç ile genişlettim. Ne oldu? on iki. beşi üç ile genişlettim. Ne oldu? on beş. on iki bölü on beş. Artı. Devam ediyorum. Bu kesri yazacağım şimdi. biri beş ile çarptım. Ne oldu? beş. beşi üç ile çarptım. Ne oldu? on beş. Paydamız ne oldu? on beş, on beş. Paydalar on beş oldu mu? Oldu. O zaman ne yapıyorsun? Paydalar eşit mi? Eşit. Kimleri topluyorsun? Bak on iki ile beşi topladığında ne oluyor? on yedi bölü on beş. Hocam bu cevap, cevap nedir? Budur. He, bundan hariç cevap verebilir mi? Verebilir. Tama çevirebilir bunu. Nasıl çevireceksin bak bunu da tama. Onu da şurada göstereyim.
on yedi bölü on beş diyor ya. on yedinin içinde on beş kaç tane var? Bir tane var. Bir tam. Bak bir tamı var. Paydamız sabit. bir ile on beşi çarptık, ne oldu? on beş. Buradaki on yediden o on beşi çıkart. Ne oldu? iki. Cevabım ne oldu o zaman? bir tam iki bölü beş. Yani cevap anahtarında ya bu şıkkı görürsün ya da bu şıkkı görürsün. Var mı anlaşılmayan bir yer? Yok. Devam ediyorum. Burada da çıkartmasını yapmış. Hepsini artık tek tek anlatmayalım. Onu da siz yaparsınız. Mesela burada, mesela toplama işlemlerinde ne yapalım? Yapalım hepsini ama birçok konu da var. Hepsini yapmayalım ya. Birkaç tane içinden seçelim. Mesela şu. Mesela D'yi. Şöyle bir alan seçelim şuradan. Hop, D'ye bakalım. Şimdi ne diyor burada? bir tam bir bölü beş artı üç bölü on. Buradaki tam sayılı kesri ne yapmam lazım? Yani iki yolu var aslında. Buradaki tam sayılı kesri bileşik kesre çevirebilirsin. Bileşik kesre çevirdikten sonra yapabilirsin işlemini. İşte paydaları eşitlersin. Veya bu şekilde de yapabilirsin. Ben sana iki yolu da göstereceğim. Hangisini canın çekiyorsa onu yap. Mesela bu tam sayılı kesri bileşik kesre çevireyim. Ne yapıyorsun? bir ile bir ile hop ne oldu bir anda? bir ile beşi çarptık. Ne oldu? beş. bir ile beşi çarptım. beş. Paya ekledim altı. Ne oldu yeni kesrim? altı bölü beş. Hop kalemim de bayağı kalınmış ha. Yazdım şöyle. Artı üç bölü on. Evet. Şimdi geldim. Paydaları eşit mi? Rasyonel sayılarda toplama yapacağım. Paydaları eşit değil. O zaman nasıl eşitlerim? Ben bunu iki ile genişleterek. iki ile genişlettim. iki ile genişlettiğimde arkadaşlar ne oluyor? altı ile ikiyi çarptım on iki. Bölü. beş ile ikiyi çarptım ne oldu? on. Paydamız ne oldu? on. Artı üç bölü on. Paydalar aynı mı? Evet. Paydalar aynıysa ne yapabilirsin? Toplama yapabilirsin. on iki ile üçü topladın. on beş. on beş bölü on. Cevabım ne olacak? Bu mu acaba derken ne yapacaksın arkadaşım? Sadeleştirme yapacaksın burada. on beş ile on sadeleşir. Kime bölünür? beşe bölünür. İkisi de beşe bölünür. on beşi beşe böldün üç. onu beşe böldün iki. Cevabın ne olacak? üç bölü iki. Veya üçün içinde iki var mı? Var. Kaç tane var? bir tane var. bir tam. Paydamız sabit. bir ile ikiyi çarptık iki. Bu üçten o ikiyi çıkart. Ne oldu? bir kaldı. Cevabım ne oldu? bir tam bir bölü iki veya üç bölü iki. Bakın şıklardan ikisinden birisini görürsün. Bu birinci yol. Bu birinci yolu hallettik. Hadi bunu silelim. İkinci yola bakalım. İkinci yola bakıyorum. İkinci yola baktığımda gençler ikinci yolda ne yapıyorsun? Tamı, tamları topla. Şimdi bakıyorum buraya. Bunun bir tamı var. Toplanacak bir tamı yok. E bunda tam var mı? Yok. Bir tam var. O bir tam cepte. Bir yerde dursun. Şöyle şurada dursun. Bir tam dursun. Şunu sildim.
Sonra bir bölü beş. E ne yapacağım? Paydalarını eşitleyeceğim. iki ile genişlettim. Ne oldu burası? iki bölü on artı üç bölü on eşittir. Paydalar aynı. Payları topladım. beş bölü on. E hocam ne olacak? beş bölü on çıktı sonuç. E burada da ne vardı arkadaşım? Bir tam vardı. Bu tamı da ekleyebilirsin buna sonradan. Hop ise diyelim. Eşitlemeyelim şimdi buna. Şurada bir şey yaptık. Bunu silmiştik zaten. Ne oldu o zaman? bir tam beş bölü on. E hocam bu doğru olur mu? Yani şıklarda göremezsin bunu. Niye göremezsin? En sade halini istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Böldük beşe. Hop tamlar genişletilmez veya sadeleştirilmez. Bir tam gene koruduk bir tamı. beşi beşe böldüm bir. onu beşe böldüm iki. Cevabım ne oldu? bir tam bir bölü iki. Var mı anlaşılmayan bir yer? Yok. Güzel. Yani ikinci yolda bu. Ha ben olsam hangisini kullanırım derseniz ikinci yolu alışmaya çalışırsanız iyi olur. Hop geldik. Başka ne tarz mesela? Şuna bakalım. Hoppa. Geldim. İkinci yoldan çözeceğim. üç tam. üç tam daha ne yaptı? altı tam. Bunu yazdım bir yere. Hop, kalemimizi küçük dedik. altı tamı yazdım bir yere. dört bölü beşte. Sonra şu üç tamları silelim bir. dört bölü beşte bir bölü beşi topla ne oldu? beş bölü beş. beş bölü beşten ne geliyor arkadaşım? Bir tam gelmiyor mu? Evet. O zaman bu bir tamı ne yapıyorsun? altı tama aktarıyorsun. altı ne oldu? yedi tam oldu. Kesir kısmında bir şey kaldı mı daha? Kalmadı bak. Kesir kısmında hiçbir şey kalmadı. beş bölü beş nedir? bir tamdır. E o zaman ne oldu cevabım? yedi tam. Bitti bu kadar. Cevabım ne oldu? yedi. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hop. Buna bakalım. Geldik buna. Ne diyor? iki bölü yedi artı üç bölü on dört. E paydaları eşitleyeceğim. Ben bunu neyle genişleteyim? Hop. Ben bunu iki ile genişletiyorum. Hep de kopya veriyor bu da. Ha. iki ile genişlettim. Ne oldu? dört bölü on dört E artı üç bölü on dört. Çok güzel. Paydalar aynı mı? Aynı. O zaman ne yapıyorum? dört ile üçü topladım. Ne oldu? yedi. yedi bölü on dört. Şıklarda görür müsün? Hayır. Neden? Her zaman en sade hali istenir. O zaman ne yapacaksın? yediye böleceksin. yedi ile on dördü bölebilen ortak sayı kimdir? yedi. yediyi yediye böldün bir. on dördü yediye böldün iki. Cevabım ne oldu o zaman? bir bölü iki. Dur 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 notlarını al. Tamam. Geçiyorum başka bir soru tarzına. Burada ne yapmış? Çıkarma işlemleriyle ilgili bir şeyler vermiş. O zaman şuradan şöyle bir ikisini seçelim. Hoppa. Geldik buraya. Ne diyor burada? iki bölü üçten çıkartmış iki bölü beşi. Ne yapacağız hocam biz burada? Paydalarını eşit yapman lazım. E, paydalarını eşitleyelim o zaman. Mesela ne yapacağız? Şu şekilde. üç ile beş nerede birleşir? Az önce çözmüştük. on beşte birleşiyor. O zaman ne oldu? Ben bunu neyle genişleteceğim?
Onu kalem niye yazmıyor ya? Heh. beş ile, beş ile genişleteceğim. Bunu neyle genişleteceğim? üç ile genişleteceğim. Yeni genişletilmiş hallerini yazıyorum. Bak yukarıda yazayım genişletilmiş hallerini. ikiyi beş ile çarptım ne oldu? on. Yazdım buraya on. üçü beş ile çarptım ne oldu? on beş. Çok güzel. Eksi diyor, eksi diyor. Bak sırayla gidiyorsun, hizayla gidiyorsun. Kaçırma sırayı. iki ile üçü çarptın altı bölü. beş ile üçü çarptın on beş. Paydalar aynı mı? Aynı. ondan kimi çıkartıyorsun? altıyı. Çıkarttın ne oldu? dört. dört bölü on beş. Cevabım bu. Sadeleştiriliyor mu dört bölü on beş? Yok. O zaman cevabım ne oldu? Bu. Şıklarda da bunu görürsün. Şimdi geldik buraya. Şimdi bunda iki yol var. Bunu güzelce büyük bir şekilde seçili hale getirelim. Şu soruya dikkat et. Hoppa. Şimdi birinci yoldan başlayayım. Birinci yolu bir anlatayım. Birinci yol ne olacak? Birinci yol kolay aslında. Ne yapıyorsun? Bileşik kesre çeviriyorsun. üç ile ikiyi çarptın. altı. Payı ekledin yedi. yedi bölü iki. Güzel. Eksi beş bölü iki. Süper. Çıkartıyorum. Paydalar aynı mı? Aynı. yediden beş çıkarttım. iki. iki bölü iki. iki bölü iki neye eşit arkadaşlar? bir tam eşit. Bitti bu kadar. bir tam. Hop. Bunun cevabı ne çıktı? bir. Birinci yol böyle. Peki ikinci yol nasıl hocam? Hop, ikinci yolu anlatayım. İkinci yolu şu. üç tamdan tamı çıkartırsın diyeceğim ama burada tam yok. O zaman ne yapacağım ben bunu? Tama çevireyim. beşi içinde iki kaç kere var? iki kere var. iki tam var. iki tam. O paydamız sabit. iki kere iki ne yaptı? dört. Bu beşin içinden o dördü çıkarttım. Ne oldu burası? bir. Bakın bunu yazıyorum. Eşittir de baştan itibaren yazıyorum. üç tam bir bölü iki eksi iki tam bir bölü iki. Çok güzel. Şimdi geldim buraya. Geldim buraya. Tamdan tamı çıkartıyorum. üçten ikiyi çıkarttım. bir. E bir bölü ikiden bir bölü iki çıkartırsan ne olur? E sıfır. Kalmaz hiçbir şey. E gitti bunlar da böyle. O zaman cevap ne oldu? bir. İkinci yol da bu. Var mı anlaşılmayan bir yer? Yok. Varsa zaten yorumlara yazın. Hocam şunu ne yaptınız? Bunu ne yaptınız? Bak sayfa numarası yazıyor. Her şey yazıyor. Oradan sorabilirsiniz. Geldik şunu seçelim. Hoppa. Geldik buraya. Ne yapacağım ben bunu? Ben bunu ne yapacağım biliyor musun? İkinci yoldan çözeceğim. Ben bunu iki ile genişlettim. Ne oldu? bir tam. üç bölü dört. Evet. Eksi. iki ile genişlettim mi ne oldu? iki bölü dört. Çok güzel. Şimdi geldim buraya. bir tamdan bunun hiç tamı yok. Çıkartırsam sıfırı. Yani birden sıfırı çıkarttım. Ne oldu? bir kaldı. Tamımız ne oldu arkadaşlar? bir. Yazdım buraya biri. Çok güzel. Geldim böyle. Paydalar eşit. Çıkartma işlemi yapabilirim. Artık bir tamla işim kalmadı değil mi? Bunu sil artık. Görme yani. Gözünde görme orayı. üçten ikiyi çıkart. Ne oldu? bir. bir bölü dört. Bitti bu kadar.
Bunun cevabı bu arkadaşlar. Geldim, devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi buraya geldim. Paydaları ne yapmamız lazım? Eşitlememiz lazım. Arkadaşlar her zaman paydaları eşitleyeceksiniz. Bak yaptığınız hatalardan biri paydaları eşitlemeden çıkartma yapıyorsun. Yapma. Paydaları eşitlemeden toplama yapıyorsun. Yapma. Tamam mı? Geldim buraya. iki ile genişlettim bunu. on bir bölü on iki eksi iki bölü on iki. E ne olacak? Paydalar eşit. on birden ikiyi çıkarttım. Ne oldu? dokuz. dokuz bölü on iki. Cevap bu. Şıklarda görebilir misin? Hayır. Neden? En sade hali verilir şıklarda. En sade hali. O zaman neye böleceğim ben bunu? İkisini de bölen sayı kim? üç. dokuzu üçe böldün. üç. on ikiyi üçe böldün. dört. Cevabım ne oldu o zaman? üç bölü dört oldu. Cevabım bu arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir yer? Yok. Çok güzel. Hadi bakalım geçelim. Burayı hallettik. Geldik buraya. Burada ne var? İşte aşağıda verilen işlemleri bulunuz demiş. Mesela buradan hepsini çözmeyelim de sınavda çıkabilecek soru tarzlarından şöyle bir seçsek. Sonlara doğru. Geldik buraya. Ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Hemen pıtı pıtı çözelim artık. Pıtı pıtı çözelim. Geldik buraya, payları eşitleyelim. Hop iki ile genişlettim. Hop üç ile genişlettim. Tamlar genişletilmez. Dikkat. Yazıyorum baştan itibaren. beş tam iki bölü altı artı iki tam üç bölü altı. Paydaları eşitledim mi? Eşitledim. Toplama yapabilir miyim? Evet. Şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Tamları baştan toplayacağım. Yani bileşik kesir çevirmekle uğraşmayacağım. beş tam artı iki daha. Ne yaptı? yedi tam. Bunu yazdım. Hop kesir çizgimi çektim. Paydamız ne? altı. altı. Buraya da ne yazacaksın? altı. Geldim buraya iki artı üç. Bakın şunları topluyorsun. iki pay ile payı topluyorsun. Kuralımız vardı. Pay ile pay toplanıyor. Paya yazıyoruz değil mi? iki ile üç topladım ne oldu? beş. O zaman cevabım ne oldu? yedi tam beş bölü altı. Şıklarda göremezsen de ne yaparsın? Bileşik kesre çevirirsin. Öyle yaparsın. Bileşik kesre de nasıl çeviriyorsun? yedi ile altıyı çarpıyorsun. kırk iki. beşe ekliyorsun. kırk yedi. kırk yedi bölü altı. Ya da budur cevap. Geldik buraya. Hmm, bak bunu farklı bir şekilde çözeceğim ben. Bak farklı bir çözüm yolu göstereceğim. Nedir hocam? Şu. Şimdi dört tamdan iki tam çıkarttığımda ne oluyor? iki tam kalıyor. Okey. Ama burada kesir yok. Kesirden iki bölü beşi çıkartmam lazım ama burada yok. Yani sıfırdan da iki bölü beş çıkartabilir miyim? Çıkartamam. Çıkartırsın da bunu yedinci sınıfta göreceksin. Şimdi çıkartamazsın ama. Şimdi buna hiç girme. Tamam mı?
Hop sildim bunu. Çıkartamam diyorum. Evet. O zaman ne yapacağız? Devam ediyoruz. Çıkartamıyorsam o zaman şuradaki iki tamı da sildim. Çıkartamıyorsam olmuyor. Peki nasıl yapacağım ben bunu o zaman? Şu şekilde arkadaşlar. Şu tamlıktan şu tamın yanına kesir vereceksin. Bir tam bir bütün kesir vereceksin. Nasıl veriyorsun onu? Dikkat et. Bak bunu iyice büyük gene seçelim. Hop konuşamadım ha. Seçelim seçelim. Hop geldim buraya. dört tam. Ne oldu buraya? Ne yazacağım ben buraya? üç tam. Evet. Paydamız ne bizim burada? beş. O zaman buraya ben ne yazıyorum? beş bölü beş yazdım. Hocam üç tam beş bölü beş dört tama eşit mi? Evet. Bak buna dikkat et. Yani eşitliği koruyorsun. Dengeyi koruyorsun. Bozmuyorsun. Bir şey eklemedim, çıkartmadım. dördü nasıl yazdım? Farklı bir şekilde yazdım. Yani göbek attırdım sayıya. Sayı değişti mi? Değişmedi. Bu şekilde kaldı. Devam. Eksi iki tam iki bölü beş. Çok güzel. Şimdi geldim buraya. Paydalar eşit. Tamam, çıkartma işlemi yapabilirim. E, kimleri çıkartacağız arkadaşlar? Baştan tamları çıkartalım. üçten ikiyi çıkarttım. Ne oldu? bir tam. Çok güzel yazdım. Hop. Paydamız beş, beş, beş. Payda sabit. Bak yazıyorum, not yazıyorum. Payda sabit. Unutma bak. Unutma. Çöp adam çiz. Bir U F O çiz. Üf, götürsün şunu şöyle. Hadi bakalım, dikkat et yani buraya. Geldim buraya. E hocam beşten neyi çıkartacağım? ikiyi çıkartacaksın bak. Tamları çıkarttım. beşten ikiyi çıkart. Ne oldu? üç. Cevabım ne oldu? Aha da bu. bir tam üç bölü beş. Hocam ben bunu buldum ama şıklarda bulamıyorum. E neden? Bileşik kesre çevireceksin. bir ile beşi çarptın. beş, üçe ekle. sekiz. sekiz bölü beş. Ya cevap budur ya da cevap budur. Hadi bakalım. Devam ediyorum. Hemen bir alttakine bakalım. Geldik buraya. Evet çok güzel. Paydaları eşitliyorum. Paydaları eşitliyorum. Ne yaptım? iki ile genişlettim. beş tam eşittir dedikten sonra hop başa dönüp tekrardan yazıyorsun. Bak karıştırmayın. Düzenli olun yani. Matematikte düzen çok önemli. E, iki ile genişlettim. Genişletilmiş halini yazıyorum. iki bölü altı artı iki tam hop dokuz bölü altı yazmayacağım. Hadi yazayım da neden yazmayacağımı da anlatayım. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi geldim arkadaşlar. Yo yazabilirmişim. Ben çıkartmaymış gibi düşündüm bunu. Ha, kafam gitti bir ara. Evet yazabilirim. beş ile ikiyi topladım. Ne oldu? yedi tam. Evet. Paydamız ne oldu? altı, altı, altı. E, iki ile dokuzu topladık. Ne oldu? on bir. Hmm. Cevaplarda bunu görebilir misin? Hayır. Neden? Çünkü şurasının sadeleştirmesi, yani sadeleştirme derken burada sadeleştirme yok ama tamdan kurtulması lazım. Yan tarafa aktarman lazım tamı. on birin içinde altı var mı? Var. Kaç tane? Bir tane altı var. Yani bir tam var. Bu bir tamı buraya aktardım. Ne oldu? yedi ne oldu? Bir kere arttır. sekiz oldu. sekiz tam. E buradaki altılığı çıkartıyorum bak. on birin içindeki altılığı çıkarttım. Ne kaldı? beş. Bunu nereye yazıyorsun? Hop buraya. Paya. beş. Payda sabit. İşte cevabımız budur. Ha bunu da göre-, göremediysen bileşik kesre çevireceksin. Artık onu da sen yap.
Artık onu da sen yap yani. Öyle değil mi? Hop geldim buraya. Ne demiş burada? Bu şekilde modellemede işlemi matematik cümlesini yazınız demiş. E kolay arkadaşlar. Bak ne yapmış? Şu kısım, bakın şu üstteki iki kısım işlem kısmıdır. Şu üstteki iki kısım işlem kısmıdır. En alttaki kısım ne oluyor arkadaşlar? Sonuç kısmı. En alttaki kısım sonuç kısmını verir. Ne yapmış burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Paydamız ne bizim? on iki. Kaç parça taralı? beş parça taralı. bir, iki, üç, dört, beş. Hop geldim buraya. Buraya bakıyorsun şimdi. Burada da aynı şekilde sayarsanız paydamız ne oluyor? on iki. Kaç tanesi taralı? dört tanesi taralı. dört bölü on iki. E bununla bunu ne yapıyorsun hocam? Topluyorsun. Topladın. beş ile dördü topla ne oldu? dokuz. Payda ne olacak? on iki. dokuz bölü on iki. Doğru mu? Kontrol edersin. Bakarsın, sayıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, payda, pay kısmı dokuz. Payda ne olacak? on, on bir, on iki. Evet, payda da on iki. Doğru. Yani o zaman bu modellemenin işleminin matematik cümlesi nedir arkadaşlar? beş bölü dört ile dört bölü on iki. Pardon, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Kafa gitti benim iyice. Dörtlerle bozdum kafayı. Evet, geldim buraya. beş bölü on iki artı dört bölü on iki eşittir. Ne olacak? dokuz bölü on iki. Cevabımız bu. Kapış. Hadi bakalım devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Hop geldim, verilen işlemleri yapınız demiş. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Oo, işlemler, işlemler. Teker teker yapmamız lazım bu işlemleri. Biraz daha uzamış işlemler. Evet, geldik böyle seçtik. Hadi bakalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Burayı bir halledelim. Değil mi? Halledelim. bir bölü beş artı bir bölü üç. Hatta şöyle de yapabilirim gençler. Bak. Dikkat et. bir bölü beş mi? Artı. Bak burada eksi olsa farklı bir şey olurdu. Ama öyle bir şey vermemiş. iki bölü beş bak. Şununla şunu baştan ben bir toplayayım. bir bölü beşte iki bölü beş toplarsam ne oldu? üç bölü beş. Hop buraya yazdım üç bölü beş. Çok güzel. Sonra geldim ne kaldı geriye? bir bölü üç ile bir bölü iki kaldı. E bunları da kendi içinde toplayayım. Sonra bir daha üç bölü beşin yanına toplama olarak yazacağım. O zaman bunu neyle genişleteceğim? iki ile. Bunu neyle genişleteceğim? üç ile. Ne oldu? Yeni versiyonların hemen altına yazıyorum. iki bölü altı artı üç bölü altı. Paydamız ne oluyor? Sabit. Payları topladım beş bölü altı. O zaman buraya ne ekliyorsun? beş bölü altı. Çok güzel. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Paydaları ne yapacağız arkadaşlar? Eşitleyeceğiz. Bunu altı ile genişletiyorum. Bunu beş ile genişletiyorum. altı ile üç çarptım. on sekiz bölü otuz artı yirmi beş bölü otuz. Çok güzel. on sekizde de yirmi beş toplarsam arkadaşlar ne oldu? kırk üç bölü otuz. Cevabım işte bu. Tamam. Devam edelim. Hemen altındakine geçelim. Hop, bunlar işlemli olduğu için teker teker yapmam lazım bunları. Geldim buraya. İlk önce parantezin ne yapacağım burada? İçini yapmam lazım. Hocam diğer soruda öyle bir şey yapmadın. Diğer soruda neden yapmadım biliyor musun? Hep artı diyor çünkü bak işte bir bölü iki ile bir bölü üç toplamış, kapatmış, bir daha artı, bir daha bir şeyle bir şeyi toplamış, öyle değil mi? Bak hep artı olduğu için bu şekilde e, burada işlem önceliğine çok dikkat etmesen de olur yani. Hatta dikkat etmesen olur, komple full artıysa yer değiştirme özelliği yaparsın toplama işleminde. Ama burada dikkat etmek zorundasın. İlk önce burada ne yapacaksın arkadaşım? Parantezin içini yapacaksın. Çünkü bir toplama demiş, bir çıkartma demiş. Öyle değil mi? Geldim parantezin içini yapalım. Burada ne yapıyorum? beş ile genişletiyorum. Burada ne yapıyorum? üç ile genişletiyorum. Bakın yeni versiyonlarını yazıyorum. beş bölü on beş eksi üç bölü on beş. Çok güzel. beş bölü on beşten üç bölü on beş çıkarttım, ne oldu? iki bölü on beş. Süper. Geldim buraya. Şimdi bunu yazalım. Hop. Buraya yazdım. bir tam iki bölü üç. Bunu yazdım. Kim geldi bunun yanına? Bununla bunun işlemi de geldi. Ne bulduk bununla bunun işlemini? Parantez için işlemini. iki bölü on beş artı iki bölü on beş. Çok güzel. Paydaları ne yapacağız hocam? Eşitleyeceğiz. üçü ne yapacağım? on beş yapacağım. Neyle genişletmem lazım? beş ile. Hiçbir zaman unutmuyorsun paydaları eşitlemeyi. Toplama çıkartmada. bir tam on bölü on beş artı iki bölü on beş eşittir. bir tam on ile ikiyi topla on iki. Paydamız sabit on beş. bir tam on iki bölü on beş. Şıklarda görür müsün? Göremezsin. En sade hali. Artık dilimde tüy bitti. Bundan sonra hep sadeleştireceğim. Söylemeyeceğim size. Ne yapacağım? Hop, kaça böleceğim bunu? üçe böleceğim. üçe böldüğümde bir tam on ikiyi üçe böl dört. on beşi üçe böl beş. Cevabım ne oluyor? bir tam dört bölü beş. Kapış. Devam. Devam. Devam edelim. Hadi bakalım. Hop. Bunu seçtik. Seni seçtim Pikachu. Geldim buraya. Şimdi parantezin içini yapacağız ilk önce. Parantez içini yapalım. Paydaları bir birleştirelim. Bunu neyle genişletelim? üç ile. Bunu neyle genişletelim? sekiz ile. Neden kalem kalın yazıyorsun? Biraz inceltelim kalemimizi. Genişletilmiş hallerini yazıyorum. Bakın yukarıda. üç tam. üç ile beşi çarptım. on beş. üç ile sekizi çarptım. yirmi dört. Artı. Geldim buraya. bir tam. Evet, bir tam. Hop. sekiz ile biri çarptım. sekiz. sekiz ile üçü çarptım. yirmi dört. Bak paydalar eşit oldu mu? Oldu. Çok güzel. Çok güzel. O zaman ne yapalım? Bunu yapalım artık. E, üç tamla bir tamı topladık. Ne oldu? dört tam. Paydamız ne? yirmi dört.
on beş ile sekizi topladım, ne oldu? on beş ile sekizi toplarsam ne oluyor? yirmi üç. dört tam yirmi üç bölü yirmi dört. Neresi? Aha da burası. dört tam yirmi üç bölü yirmi dört. Bunu yazalım. dört tam yirmi üç bölü yirmi dört. Eksi. Kimi çıkartacağız arkadaşlar? Bakın dikkat edin. yedi bölü on iki. yedi bölü on ikiyi çıkartıyorum. E şimdi buraya geldiğimde buraya geldiğimde ne yapacaksın burada? Paydaları eşitleyeceksin. Bunu neyle genişletmen lazım? iki ile genişletmen lazım. E yazıyorum dört tam yirmi üç bölü yirmi dört. Evet. Eksi iki ile genişlettiğimde ne oldu? on dört bölü yirmi dört. Süper. Geldim. dört tamdan bak hiç tamı yok. Çıkartırsam yani dörtten sıfırı çıkartırsam ne oluyor? dört kalıyor. O zaman dört tamı yazdım. Evet. Sanki burada bir sıkıntı var ha. Evet, dört tamı yazdım. Evet, çektim kesir çizgimi. Devam ediyorum. yirmi üçten on dördü çıkartıyorum. Payda zaten aynı, sabit yirmi dört. yirmi üçten on dördü çıkart. Ne oluyor? dokuz. İşte cevabım bu. Sadeleştiriyorum. Hatta sadeleştireyim şıklarda görebilmek için. İkisi de neye bölünür? üçe bölünür arkadaşlar. dokuz da üçe tam bölünür. yirmi dört de üçe tam bölünür. Evet, eşittir dört tam üç bölü hop sekiz. Cevabım dört tam üç bölü sekiz. Kapış. Evet, bunu da hallettik. Geldik, ne diyor? İşlemin matematik cümlesini yazınız demiş. Hop, seçtim. Matematik cümlesini yazalım. Aşağıda verilen modellemede işlemin matematik cümlesini yazın demiş. E şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar gene aynı mantıkla bir bütünü kaç parçaya bölmüş? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Paydamız ne olacak arkadaşlar? on üç. Kaç tanesini taralamış? on bir. Cevap ne oldu? on bir bölü on üç şurası. Sonra buraya geldim hemen alt kısma. Bir bütünü kaç parçaya bölmüş? on üç. bir, iki, üç, dört. Ne oldu o zaman? dört bölü on üç. Çok güzel. Bir bütünü on üç parçaya böldüm. Bunu da yazarsınız. E burada ne olmuş arkadaşlar? Eksilmiş. Bak, eksilmiş. Komple on bir bölü on üçtü. Burada dört bölü on üç demiş. E ne olmuş? Eksiltmişler. Çıkartma yani. E ne olacak? Kaç tane kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bölü on üç kalmış. Yani on bir bölü on üçten neyi çıkartıyorum? dört bölü on üçü çıkartıyorum. Cevabım ne oldu? yedi bölü on üç. Cevabım A'da bu. Yani işlemin matematik cümlesi nedir arkadaşlar? on bir bölü on üç eksi dört bölü on üç eşittir yedi bölü on üç olacak. Evet, devam edelim. Ne diyor burada? Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi sayı doğrusunda gösterilmesi. Şimdi arkadaşlar bunu da ayrı bir videoda yapalım ya. Bayağı uzun oldu. yirmi beş dakika oldu. Sizin canınıza sıkmayalım, böyle yavaş yavaş yapalım. Teker teker. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bakalım.